Merhaba arkadaşlar. Eftelyanin Mekikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir düz mekik örneği yapacağım. Bunun için iki tane rengimize ihtiyacımız var. Ben ilk kullanacağım mekiği alt ipime bağladım. Ve burada bir tane düğümümü atıyorum. Tekrardan alt ipimi ikiye büktüm. Yeniden burada bir tane daha düğüm attım. İkinci alt ipimi büktüğümün arasını açtım arkadaşlar. Buraya 3 tane düğüm atacağım. 3. Şimdi buraya 11 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. pırpırımı yaptım. 2 tane düğüm atıyorum. Bir tane daha attım. Şuradan hemen ucundan kestim ve burada yakıyorum arkadaşlar. İplerimi hafiften sıkılaştırdım ve alt ipimi çektim. Burada ipin hareket etmeyen kısmı motifin üzerinden alıyorum. Farklı renk ipimle şu şekilde önce parmağımla tuttum. Bir tane tersten atıyorum. Fakat bu attığımı hiç saymıyorum. Şimdi burada 3 tane bir alttan bir üstten diye düğüm atacağım. 1, 2 ve 3.
Buraya 11 tane 3 düğümden sonra 11 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11. 11 tane pırpırımı yaptım. Bir tane düğüm atıyorum. Şimdi dördüncü pırpırın içinden mekikteki ipimi geçirdim. Mekiği arasından geçirip şu şekilde buraya iki tane düğüm atacağım. Bir tanesi sıkılaştırmak için, ikinci attığım pırpır oluşumu için arkadaşlar. Yeniden buraya 11 tane pırpır yapacağım. 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11. Yeniden bir tane düğüm atıyorum. Buradaki düğümlerimi sıkılaştırdım. Ve 1, 2, 3, 4. pırpırın içinden mekiğimi geçirdim. Mekiğimi pardon. Şimdi aynı şekilde buraya iki tane düğüm atacağım. Yeniden 11 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve son pırpırımı yapıyorum. 11, 2 tane düğüm attım. Hafif sıkılaştırıyorum ve alt ipimi burada çektim. Buraya da bir tane düğüm atacağım. Sonra her iki ipimi de kesiyorum. İplerimi yakarken modelin arka tarafından elimle tuttum. Şu şekilde de iplerimi yaktım. Modelimizin yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere.